Selam dostlar, ben Doğudeniz. Bugün sizlere bir sayısal öğrencisi olarak coğrafyayı nasıl çalıştığımı anlatacağım. Yani çalışıyorum, size de bir paylaşayım, belki bir önerileriniz olur, belki ben size bir yardımcı olur, bir fikir verme açısından. İlk öncelikle lafı uzatmadan başlayalım. Apotemi Sosyal Bilimler <laughs> konu özetini aldım. Şöyle çalışıyorum. Hoca anlatıyor. Sonra ben hocadan da dinliyorum. Bunu şöyle yapmanızı tavsiye ederim. Ben böyle yaptım, çok hoşuma gitti. Mesela hoca iklimi anlatıyor. İklimi önce bir okuyorum. Önce bir okuduktan sonra neyi mesela basınçların, rüzgarların ya da iklimlerin, ya şöyle ılıman okuyorsan iklimler mesela, bunun burada olduğunu biliyorum. Bunu bildikten sonra da hocadan dinliyorum. Hocadan dinlerken de mesela bir şey anlatıyor. Mesela rüzgarların basınçla ilgisi filan, ay basıncın ilgisi filan anlatıyor, basıncın özelliklerini. Ben buradan gelip buraya not alabiliyorum. Onun gibi böyle yapmak gerçekten faydalı oluyor. Ben böyle gidiyorum ve şöyle yapıyorum. 6 günde TYT MS coğrafya kampından gidiyorum. Garanti konular kampından gidiyorum. Gayet güzel olduğunu düşünüyorum. Ve bundan önce tabii ki dünya haritaları kampını bitirdim. Şöyle önemli haritaları dolabımın kenarına astım çünkü bunların yerlerini bilmemiz önemli. Dağların, iklimin ve nüfus ve fay hatlarınınkini astım. Çünkü önemli olan bunlar. Akarsuları da biliyorum. Mesela şurada Nil Nehri var. Burada mesela Mezopotamya'nın uygarlıklarının kurulduğu Fırat ve Dicle nehirleri var. Bunları çok bilmemize gerek yok. Yani mesela Fırat ve Dicle Nehri'nin Mezopotamya'ya kurulduğunu, nehirlerin neden ilk uygarlık açısından önemli olduğunu biliyoruz ve nerelerde olduğunu kısmen biliyorum. Ama yok işte şurası Tuna, Ural bilmem ne falan filan. Onları şu anda çok girmiyorum. O kadar beynimi çok meşgul etmemeye çalışıyorum. Önemli bilgilerle kendimi meşgul ediyorum. Çünkü dağlar önemli. Sanayinin gelişimi konusunda filan, iklimler, nüfus filan. O yüzden bunları göz aşinalığı olması açısından buraya astım. İsimlerini de biliyorum ama coğrafyanın kodları zaten çok güzel öğretiyor. Bunu çok güzel öğrendim. Şimdi geldik bu soru bankasını neden aldığıma. Coğrafyada şöyle yapacağım. Yani direkt sorularını da çözebilirdim ama soruların kısmı ya biraz kısıtlı. Her bölümden iki tane filan test var. Sanırsam yani. Aynen öyle, iki test varmış. Yani yanlış da olabilirim. Bir anlık baktım. Bunları da şöyle yapacağım. Ben denemelerde yapabiliyorum mesela coğrafyayı anlattığında hoca denemelerde yapabiliyorum. Ama mesela yapamadım diyelim. Yapamadığımda alacağım burada konusunu çözeceğim. İlk önce bakalım çözebiliyor muyum, yapabiliyor muyum? Konum çok eksikse geleceğim buraya hemen. Şöyle detaylı bir coğrafya kampı. Buradan tekrar izleyeceğim detaylısını ve sorularını da kendim çözeceğim mesela. Orada anlatıyor ya soruları. Onları hoca yapmadan kendim durdurup çözeceğim. Öyle pekiştireceğim. Çok ihtiyacım olacağını sanmıyorum ama tabii ki de olabilir. Coğrafya kolay çıkıyor ve hocam çok iyi anlatıyor. Ben coğrafyada böyle gidiyorum. Umarım bu video size bir fikir verme açısından yardımcı olabilmiştir. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.